Etmek gerekiyor. Landini 6C 120 130 140 serisinde 130 örneğinden biraz örneklendirip konumuzu sizlerle paylaşacağım. 130 örneğinde önce motordan başlayalım. Zira en önemli kısımlarından bir tanesi. Tier 4 yeni nesil bir motora sahip. Tier 4 motora sahip, Iveco motora sahip. Iveco motoruyla SCR yakıt teknolojisi AdBlue ile düşük yakıt tüketimi ile aynı zamanda düşük bir emisyona sahip, sessiz bir çalışmaya sahip. Ve en önemli kısım Iveco motorda Common Rail bir özellik var. Yani elektronik olarak yönetilebilen bir motor. Yani yeni nesil traktörlerde bulunan düşük yakıt tüketimiyle ekrandan birçok alanda görebileceğiniz ve yeni nesil olarak da AdBlue ile çalışma tarzıyla, gücüyle, etkinliğiyle artık Avrupa'nın, dünyanın kabul ettiği Common Rail Iveco motorda 6C serisinde. Burada motor dışında yüksek bir torka sahip. 6C serisinin 120 örneğinde 498 Nm, 130 örneğinde 540 Nm, 140 örneğinde ise 590 Nm tork gücüne sahip. Güçlü bir traktör motoruna sahip. Bununla birlikte ikinci önemli kısım oldu, paylaşalım. Ön aks süspansiyona sahip. Hemen şu sağ ve sol tarafında göreceğiniz 6C serilerinde bunu opsiyon olarak tercih edebiliyorsunuz. Türkiye'deki birçok ithal traktörlerde dahi olmayan bir sistem var ön aks süspansiyonuyla. Zaten Landini'nin 6C serisinde daha önce 7 serisinde anlatmıştık. Kabin süspansiyonu da var. Standart bir kabin süspansiyonu var. Sürücü koltuğunda yine bir hava süspansiyonu var. Ön aksındaki süspansiyonun yine traktör içerisinden iki farklı düğme ile hem süspansiyon otomatik ayarlanması hem de süspansiyonun kademeli bir şekilde yine düğme kontrolüyle önünün ağırlığının yüklenmesi, arka ağırlığının kaldırması gibi özelliğini traktör operatörü çok rahatlıkla yönetebiliyor. Burada en önemli kısımlardan birisi de şu. Landini'nin 6C serisinde 4 tekerden bağımsız frenleme sistemine sahip. Yüksek işlerde, ağır tonajlı işlerinizde veya çalışma tarzının birçoğunu yönetirken Landini 6C serisinde 4 tekerden bağımsız frenleme sistemini rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Yine traktör içerisinden elektrohidrolik çift çekerini, diferansiyel kilidini yönetebiliyorsunuz. Yapı özelliklerine bakmak gerekiyor. Yüksek bir aydınlatma özelliği var. Bu noktalarda çok detaylandırmayacağım ama yapı özelliğinde güçlü bir yapıda olduğunu paylaşmak gerekiyor. Hatırlarsınız 5H serisinde daha öne ovalli bir eğimli bir traktör varken daha estetiği ön planda iken 6C serisinde 7 serisinde traktörün daha güçlü, konsept olarak daha heybetli olduğunu yapı olarak görebiliyorsunuz. Bu seriyi, bu örneği çiftçilerimiz hoşuna gidiyor. Çiftçilerimiz traktör dediğinde biliyorsunuz bir iş makinesi traktör daha güçlü olmasını istiyor, daha güçlü durmasını istiyor. 120, 130, 140 serisinde de bu güçlü yapı olduğunu, bu güçlü yapıda olduğunu paylaşmak gerekiyor.
Devam ettiğimizde traktörün benim dikkatimi çeken kabinin çok geniş olması dışarıdan bakıldığında ve AdBlue olmasına rağmen, SCR yakıt teknolojisi olmasına rağmen, Tier 4 bir motoru özelliğine sahip olmasına rağmen egzozunun sağ tarafta çiftçi operatörünün görüş açısının tam dışında olduğunu söylemek ve çiftçimizin çalışma esnasında daha kolay çalışabileceğini paylaşmak doğru olur. Aynı zamanda birçok traktörlerde şunu göreceksiniz. İthal veya yerli 110 beygir geçtikten sonra traktörün sağ tarafı felç. Çalışamıyorsunuz, inip binemiyorsunuz. Landini 6C serisinde traktörün hem sağından hem solundan inmeniz ve binmeniz mümkün. Devam ettiğimizde iki aks mesafesi 2,5 metre bir traktör. Traktörün şöyle etrafına baktığınızda sallı bir traktör olduğunu, gücünün toprak işleme esnasında sallı özelliğinden dolayı daha da gücünü etkin kullanabildiğinizi paylaşabiliyorsunuz. Zira çiftçilerimiz artık 110 beygir gücün üzerindeki 120, 130, 140 beygir sınıfındaki traktörlerde daha çok güç arayışında, daha çok kompakt işlerinde gücü ön plana çıkarmak isteyişinde ve 4 silindirli bir motorun güçlü bir örneğin olması sebebiyle ve traktörün yapı özelliğinin buna uygun olması bir anlamda çiftçilerimizin ihtiyacını karşılamada. Özellikle orta ve büyük ölçekteki işletmeye sahip çiftçilerimizin ihtiyacını karşılamada hem yeterli hem de daha da fazlası olduğunu paylaşmak gerekiyor. Yayınımızın başında ifade etmiştim. Ergonomi, konfor ve sessiz çalışma. Sessiz çalışma Tier 4 Iveco motoru Common Rail'ı, konforu, kabin süspansiyonu, ön aks süspansiyonu, ergonomisi. Traktöre baktığınızda değerli izleyenler, egzoz konumlandırmasından traktörün ön sağ ve sol tarafında yakıt deposunun veya küçük el aletleri çantasının dahi konumlandırmasının muazzam bir ergonomiklik yapıldığını göreceksiniz. Dikkatinizi çekecek. Çünkü çiftçilerimiz karışık şeyler istemiyor. Daha sade, daha sabit, daha bakıldığında her şeyi bulabileceği bir yapı istiyor. Landini'nin 6C serisinde bunları görmek mümkün. Aynı zamanda 185 litrelik bir yakıt deposu kapasitesine sahip. Bununla birlikte 25 litrelik bir AdBlue yakıt deposu kapasitesi sahip olduğunu paylaşmak lazım. Traktör içerisinde anlatımlarımızı yapacağız elbette ama traktörün ilk etapta motor özelliği, yapı özelliği, bununla birlikte genel durum hakkında bilgi paylaşırken sizlere Landini 6C serisinin ilk etaptaki donanımlarının ve yapısının harika olduğunu paylaşmak gerekiyor. Traktörün arkasından değerli izleyenler, hidrolik ve kuyruk mili hakkında bilgiler paylaşmak istiyorum. Zira ikinci önemli bir kısım, ardından transmisyonu ve ergonomisiyle ilgili kabin içerisinden Landini 6C